Celle Celaluhu. Hatta Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Yenzulu Rabbuna tebareke ve teala kullu leyletin ile semâid dünya hine yebka thülüthül leyli, leylil ahir. Mevla Teala Hazretleri gecenin üçte biri kaldığı zamanda birinci kat semaya rahmetiyle tecelli buyurur. Ne buyuruyor? Men yed'uni festecib lehu. Dua eden yok mu? Duasına icabet edeyim. Men yes'eluni fe'udiyehu. İsteyen yok mu? İstediğini vereyim. Men yestağfiruni fe'agfiru lehu. Benden istiğfar talep eden yok mu? İstiğfarını kabul edip günahlarını affedeyim. Bu hangi gece? Hangi gece bu? He? Her gece ya. Kadir Gecesi'ni arayan abilerim. Hepimiz Kadir Gecesi'ni arıyoruz. Ah sana Kadir Gecesi işte. Her gece Mevla nida ediyor. Birinci kat semaya rahmetiyle tecelli buyuruyor. İsteyen yok mu vereyim? Bir şey isteyen yok mu istediğini vereyim? Talep eden yok mu talep ettiğini göndereyim? Günahına tövbe eden yok mu günahını affedeyim? Bizim yastıkla buluşmamız var. Bizim yorganla ünsiyetimiz var. Ne zaman bu yastığı yorganı terk edeceğiz ya? Ölünce mi terk edeceğiz? Ölmeden önce terk edelim. Mahmud Efendi Hazretlerimiz derdi, şu yastığı dinlediğiniz kadar Mahmud'u dinleseydiniz çoktan veli olurdunuz derdi ya. Seccade diyor ki gel benim üzerimde namaz kıl, yastık diyor ki dur biraz sonra gidersin. He? Öyleyiz ya. Allah bize yardım etsin. Amin.